Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıda özdeş olan 16 tane kare verilmiş. Bu karelerin bir kenar uzunluğu kök 50 santimetredir. Bu özdeş karelerin tamamı kullanılarak alanları eşit olan iki dikdörtgen oluşturulacaktır. Oluşturulacak bu dikdörtgenlerden birinin çevre uzunluğu en büyük olurken diğerinin çevre uzunluğu en küçük olacaktır. Buna göre oluşturulacak bu dikdörtgenlerin çevre uzunlukları arasındaki fark kaç santimetredir demiş. Şimdi kenar uzunluğumuz kök 50 idi. Yani 25 çarpı 2'den 5 kök 2. Demek ki karemizin bir kenar uzunluğu 5 kök 2'ymiş. 18 tane kare var toplam elimizde. Bu 18 tane kareyi 9'a 9 iki gruba ayırırsak, çevrenin en küçük olması için bu kareleri en toplu, çevrenin en büyük olması içinse kareleri en dağınık yapmamız lazım. O zaman çevrenin en küçük olduğu durum, birinci durum şudur ki 3 sıraya 3 sıra, yani 9 tane kareyi 3'e 3 olarak yerleştirirsek çevrenin en küçük olduğu durum bu olur. Çevrenin en büyük olduğu durumsa kenarı bir sıraya 9 sıra yerleştirirsek çevrenin en büyük olduğu durumda burası olmuş olur. Şimdi çevresi en küçük 3 çarpı 4'ten 12 birim olur. Karenin bir kenar uzunluğu da 5 kök 2 idi. Çevrenin en büyük olduğu durumsa 9, 1, 10. 10 da diğer iki kenar, çevresinin en büyük olduğu durumda 20 birim olur. Kenarlarını hesaplayabileceğimiz gibi şu şekilde çözüm daha kolay olur. En uzun olduğunda 20 birim, en kısa olduğunda 12 birim. İkisinin arasındaki fark 20 eksi 12 8 kenardır. Bir kenar uzunluğumuz da 5 kök 2 idi. O zaman 8 çarpı 5 kök 2 ne yaptı? 40 kök 2. Birinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olarak bulunmuş olur.